Of of.
Kızlar ben düzelirken Selin bozuldu.
Selin neden ofladın? Of of.
Harbiden bir şey mi oldu Selin?
Sizce neden oflayıp duruyorum?
Ben neden olduğunu tahmin edebiliyorum.
Nedenmiş söyle bakalım.
Demir başkan olarak seçildi ya hani.
Evet.
Yanındaki kızı hiç fark etmediniz mi?
Siyah saçlı kızımı, ismini hatırlayamadım.
İsmi Yeşim.
Evet, şu an benim sorunum o. Yeşim denilen kız. O kızın erkek arkadaşı var diye biliyorum.
Erkek arkadaşının olması önemli değil ki. Sonuçta her an ayrılabilir.
Defne yine saçma sapan konuşmaya başlama lütfen.
Kafamı daha çok karıştırdınız. Teşekkürler kızlar.
Defne hep senin yüzünden.
Ben ne yaptım be? Gördüklerimi, duyduklarımı söyledim.
Kendi fikirlerini de ekledin.
Tamam, susuyorum. Bir daha da konuşmam.
Dila hafta sonu seni birisi aramıştı ya hani. Ahmet sana yardımcı olmak için yanımızdan ayrılmıştı. Yardımcı oldu mu?
Evet, yardımcı oldu. Ahmet çok kibar bir çocuk.
Gerçekten Ahmet gibi birisi senin tipin mi?
Evet, tam olarak benim tipim.
Ben kendi derdime düştüm ama sizi unuttum. Ahmet iyi birisi bence de.
Oyun oynamayı çok seviyor. Size söylemedim ama biz Ahmet'le akşamları oyun oynuyoruz. Onu arkadaş olarak ekledim.
Sen oyun oynamayı seviyor muydun?
Artık seviyorum.
Ahmet'le oynadığı için seviyordur bence de.
Yusuf beni reddettiğine göre ben de internetten birisini mi bulsam?
Defne, saçmalama. Ben internette oyun oynuyorum. Ahmet benim birebir tanıdığım birisi.
Ben de birebir birisiyle tanışırım.
Ya oradan tanıştığın kişi sapık birisi çıkarsa?
Doğru, böyle bir ihtimal de vardı değil mi?
Selam, dün bana bahçede su vermiştin. Bu benim numaram, kaydet istersen.
Oha!
Ne oldu?
Dün bahçede bir tane çocuk bayılacak gibi olmuştu. Ben de ona su almıştım. Şimdi de bana mesaj atmış.
Numaranı mı verdin hemen?
Hayır, vermedim.
Sorsana nereden bulmuş?
Numaramı nereden buldun?
Orası sır ama bulması kolay oldu. Düşündüğümden daha popülermişsin.
Evet, biraz da olsa popülerimdir.
Verdiğin suyun karşılığı olarak sana teşekkür etmek isterim.
Bir şey değil.
Öyle kuru kuru teşekkür etmek istemem. Müsaitsen seninle buluşmak isterim.
Benimle yüz yüze konuşmak istediğine emin misin?
Emin olmasaydım numaranı bulmaya çalışmazdım.
Ama ben şişmanım.
Ne şişmanı, sen şişman değilsin.
Hayır, şişmanım. 5 kilo fazlam var. Onu hemen vermem lazım. Benimle bir ay sonra buluşmak ister misin?
Bir ay mı? Uzun bir süre.
Zayıflamam lazım.
Zayıflamana gerek yok.
Lütfen bir ay sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamam, bir ay bekleyebilirim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yemekhanedeki kızlar zayıflama çayımdan bahsederken duymuştum. O çaydan içersem bir ayda 5 kiloyu hızlıca veririm. Kızlar ben gittim. Hadi görüşürüz, işim var.
Çocuk mesaj atmıştı. Onu anlatsaydın bari.
Çoktan gitti, boşuna bağırma.
Selin,
Of, of.
bana kızgın mısın yoksa benden nefret mi ediyorsun?
Sence?
Hoşlanmadığım bir insanla konuşmak zorunda değilim. Beni anlarsın diye düşünmüştüm.
Yine de kalp kırmak zorunda değildin.
Ama Defne denilen kız düzgün şekilde konuşmamı anlamadı.
Anlayacağı şekilde konuşabilirdin.
Defne'den hoşlanmamış olmam benim en doğal hakkım. Belki Defne'yi biraz kırmış olabilirim. Haklısın. Ama ortada benden nefret etmeni gerektiren bir durum yok.
Haklısın. Defne'den zorla hoşlanmanı sağlayamam.
Aslında ben kimseyle çıkmayı düşünmüyorum. Bir önceki sevgilim bende fazlasıyla yara bıraktı. Hala atlatamadım.
Bilmiyordum. Kusura bakma.
Ben söylemeyince senin bilmemen normal ama artık biliyorsun ve ben herkese kendimi anlatmam. Sadece arkadaşım olarak yakın gördüğüm kişilere anlatırım ve sen de benim arkadaşımsın.
Hiç arkadaş olmak istemiyorum ki ben bununla.
Arkadaşımsın değil mi?
Evet, tabii, tabii arkadaşınım.
Sağ ol.
Ben gitsem iyi olur. İşim vardı.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Selin.
Bana mı dedin?
Evet, seninle konuşmak istiyorum.
Benimle mi?
Evet, istemezsen konuşmayalım.
Yo, hayır hayır, sıkıntı yok. Konuşalım.
Sen çok iyi birisin. Bana eski halimi hatırlatıyorsun.
Ne?
Demir'le ben yan yana durduğumuz için dedikodumuz yayılıyor. Yanlış anlamıyorsun, değil mi?
Anlamıyorum da ne demek istiyorsun?
Benim eski halime benziyorsun demiştim az önce sana.
Eski halin derken?
Eski halim, yani çirkin halime benziyorsun.
Şaka mı yapıyorsun?
Ne şakası canım? Ciddiyim. Çirkin olduğum zamanlar birisinden çok hoşlanmıştım. Benim gibi birisinin onunla sevgili olmasına imkan yokken biz sevgili olduk. Çok yakışıklı olduğu için çevresinde her zaman güzel kızlar vardı. Ben sonradan kıskandığım için beraber yapamadık. Ayrıldık.
Bana bunu anlatmandaki amacın ne?
Zamanında aynı şeyleri ben de yaşadığım için benim eski halime benziyorsun diyorum sana. Yani sen de kendimi görüyorum.
Yeşimcim, neden bana bunları anlatıyorsun bilmiyorum ama düşünce tarzın benim gibi değil. Bana bakınca kendini görmen senin düşüncen. Ben erkek arkadaşımın çevresinde çok kız var diye kıskanıp ondan ayrılacak türde bir kız değilim.
Ben asla yanılmam. Sen de kendi geçmişimi görüyorum.
Düşüncelerini benimle paylaştığın için teşekkür ederim. Şimdi işim var, sana iyi günler.
Bugün neredeydin?
Kızlarla sohbet ediyordum. Tabii Yusuf'la Yeşim'i saymazsak.
Nasılsın?
Yorgun.
Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı. İyiyim. Sadece yoruldum.
Bir şey olmuş. Anlat hadi.
Bir şey yok Demir.
Son zamanlarda başkan olduğum için sana vakit ayıramadım. O yüzden mi moralin bozuk?
Ne alakası var? Tam tersine, senin bizim bölümün başkanı seçilmen iyi bir şey. Bu arada ikimiz sevgiliyiz diye sürekli benimle takılacaksın diye bir durum söz konusu değil. Biz sürekli yan yana olacağız diye bir kural da yok.
Her zaman senin yanında olamasam da aklım hep sende. Bunu bil.
Biliyorum, ben de senin için öyle hissediyorum.
Mesela Yeşim'le bir şey hakkında tartışıyoruz. Aklıma hemen sen geliyorsun.
Anlıyorum, ben de arada öyle hissediyorum. Yeşim'i değil de başka birisine örnek verseydi keşke.
Yemeğinden yemeyecek misin? Ben toplarım, sen içeri geç otur ya da yorgunsan odana gidip dinlen.
Sana yardım edeceğim.
Hayır, ben toplarım.
Salonu toplayayım o zaman.
Salon toplu zaten.
Ama hiçbir işe yaramıyorum ben. Bari bulaşıklara yardım edeyim.
Hiçbir şeye yardım etmene gerek yok, gel oturalım.
Demir, benim neyimi seviyorsun? Yeşim kadar güzel de değilim.
Ben senin her şeyini seviyorum. Şunu şunu diye söyleyemem çünkü her şeyini seviyorum. Bu dünyada bana göre senin eşin benzerin yok.
Ama senin yanında Yeşim gibi güzel kızlar var.
Gönlümde sen varken diğerlerini ne yapayım?
Emin misin?
Eminim, hem de hiç olmadığın kadar.
Tamam o zaman, ben de yarından itibaren daha iyi birisi olacağım. Diğerleri benimle yarışamayacak bile.
Benim gözümde sen zaten en iyisisin.
O zaman ben de kendi gözümde en iyisi olurum. Bana çirkin demek ne demekmiş? Bu saatten sonra görsün bakalım Yeşim Hanım. Neyse ben banyo yapıp yatacağım.
Ben de geleyim.
Demir, sen sapık mısın?
Çocukken beraber yıkanıyorduk, o zaman sapık demiyordun.
Sence şimdi çocuk muyuz?
Değiliz.
Daha fazla konuşmama gerek yok. Bay bay.
Neden benden kaçıyorsun, beklesene.
Ya acelem var diyorum, acelem. Kızlarla buluşmam lazım.
Derse girmeyecek misin?
Gireceğim.
E tamam o zaman aynı yere gidiyoruz. Beni de bekle.
Bekleyemem.
Şu an bekliyorsun.
Aa, evet, beni lafa tuttun.
Günaydın Selin. Ve Demir.
Günaydın.
Hayırlı sabahlar kardeşim.
Selin derse mi?
Selin sen bir yere gidiyordun, geç kalma.
Aa evet, bak yine beni lafa tuttunuz.
Ben bu sefer bir şey yapmadım.
Bilerek mi yaptın?
Yo, kızın işi vardı, seninle alakası yok. Evet, bilerek yaptım.
Dila.
Ne oldu?
Dila bana yardım etmen lazım.
Ne konuda?
Dila benim notlarımın yükselmesi lazım. Benimle ders çalış.
Ders çalışmaya ne gerek var? Geçerli notu al gitsin işte.
O işler öyle olmuyor Defnecim.
Birden ne oldu? Ders çalışma perileri mi geldi?
Kızlar, benim mükemmel birisi olmam lazım.
Hayırdır?
Sonra anlatırım ama şu an notlarım Dila'nınki gibi olmalı.
Benim yapacak bir işim olmadığı için ders çalışıyorum. Benden ders öğrenmek istediğine emin misin?
Erkek arkadaşından neden öğrenmiyorsun?
Demir'den sonra bu sınıftaki en akıllı kişi Dila. Bana yardımcı olacak kişi de Dila. Demir'den öğrenmek istemiyorum çünkü onsuz bir şeyler başardığımı görsün istiyorum.
Demir bölümümüzün başkanı olunca buna bir haller oldu.
Bence Demir Yeşim'le takıldığı için böyle oldu.
Dedikoduyu boş verin. Bana yardım edecek misiniz? Hem Defne sen de bana yardım edeceksin. Seninle de işimiz var.
Bana uyar.
Tamam, bana da uyar.
Kızlar, siz var ya harikasınız. Size çok teşekkür ederim. Bekle beni Demir. Yeni bir ben geliyorum. Kızlar, bugünkü videonun sonuna Demir'i koymayacağım.
Bu videonun altına yorum yazabiliyor muyuz?
Sen yazamazsın ama bizi izleyenler yazabilir.
Hadi ya, tüh.
Ne yazmak istiyorsun? Ben bileceğiz söylerim, o yorum olarak yazar.
Biricik bizim hikayeyi yazan kişi mi?
Evet, şu turuncu saçlı kız.
Tamam o zaman, ben ona söylerim. Aşağıya yorum yazar.
Tamamdır. Hadi şimdi videoyu bitirelim.
Canlarım, dizimiz nasıl gidiyor? Ben bir sonraki bölümde ne olacak artık tahmin edemiyorum.
Ben tahmin edebiliyorum. Bence Selin bizi çok uğraştıracak.
Bence Selin kendini değiştirirken saçlarını da değiştirsin.
O zaman Demir de değiştirsin.
Kızlar, bu sohbet daha uzlarda gider. Videoyu kapatacağız.
Tamam.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız bir sonraki videoda Selin'in saçını değiştiriyoruz.
Bu videoya bizim hakkımızda yorum yazmayı unutmayın.
Son olarak bu videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biricik benim yorumumu alt tarafa yazacak değil mi?
Yazacak Dila, yazacak, merak etme.
Tamam be, kızma hemen.